Merhaba arkadaşlar, konumuz paralel kenar. Karşılıklı kenarları paralel olan dörtgeni biz paralel kenar diyeceğiz. Ee, paralel kenarda karşılıklı açıların ölçüleri eşittir. Komşu açılar bütünlerdir ve karşılıklı kenarların uzunlukları da yine birbirine eşittir arkadaşlar. Bunları asla ama asla unutmayacağız. Ee, bu, bu konuyla ilgili olarak arkadaşlar e, mutlaka bu geçen yılki defterinize bir göz atın derim. Orada benzerlikle ilgili yaptığımız çalışmalara iyi bakın. Çünkü yine paralellik söz konusu olduğu için kum saati falan çokça çıkacak karşımıza. Z kuralları gibi şeyler. Onlardan çokça istifade edeceğiz. Dolayısıyla onları iyice bir gözden geçirin isterim bu konuya başlamadan önce. Şimdi bakın burada A açısıyla bakın alfa demişiz A açısına. Karşılıklı olarak C açısı o da alfaya eşit olur. İşte B ve D açılarına da ne demişiz? Beta demişiz. Bunların ölçüleri birbirine eşittir. Sebebi de zaten paralellikten alfa artı beta'nın kaç olduğunu biliyoruz biz. yüz seksen. O zaman bu iki kenar da birbirine paralel olduğu için arkadaşlar o zaman bunların toplamında yüz seksen olması için karşılıklı açılar eşit olur. Bunu da söylemiş olalım. Ardından e, çevre neye eşittir? Karşılıklı kenarlar eşit olduğu için A, A artı B, B toplam iki A, iki B yapacaktır gibi özellikler. Gelin şimdi birazcık sizle soru çözelim. İlk örneğimize bakacak olursanız arkadaşlar burada bakın bir tane paralel kenar veriliyor ve şu karşılıklı kenarların eşit olduğunu ben biliyorum zaten. Buraya da eşittir diyebilirim. Sonrasında da şöyle yapalım. Buraya yüz on derece verilmiş. Ee, şurası da doksan derece verilmiş değil mi? E A A B'ye dik bakın. Tamam mı? Burada doksan derece olduğuna göre arkadaşlar ve ikizkenar dik üçgen elde etmiş olduk. Şu ikisinin eşitliğinden alttaki A B kenarıyla A N'nin eşitliğine baktığınızda şurası da ne gelecek arkadaşlar? kırk beş derece gelecek. Bizden nereyi istiyor? C açısı kaç derecedir diye soruluyor. O zaman şöyle yapalım. Şu dış açı arkadaşlar yüz on derece ise D A B üçgeninde o zaman şu açı kaç derece olmalı? Hani yüz ondan kırk beşi çıkarırsak arkadaşlar altmış beş derece gelecek. E burası altmış beş ise zaten C açısı da yine karşılıklı eşit olacağı için o da altmış beş dereceye eşit olur. Hemen diğer sayfadaki örneklerle devam ediyoruz. Burada bakın açıortay verilmiş. A F E elli derece demiş. C E F yetmiş beş verilmiş. Ve buradan X kaç derecedir diye soruluyor. Ben burada bir tane paralel çizeceğim arkadaşlar. Burada iki tane daha paralel kenar oluşturacağım. Bakın bir aşağıda A B K E paralel kenarım var. Bir de yukarıda E K C D paralel kenarım oluştu. Burada şunu yapıyorum arkadaşlar. Bakın Z kuralını kullanırsam şu açıyla şu açının ölçüsü eşittir. Yani bu taraf ne olacak? elli derece olacak. Tam, toplamda şurası neydi? Orada bakın yetmiş beş yazıyor. Yani şurası elli derece ise üstteki şu açımız ne olacak arkadaşlar? yirmi beş derece gelecek. E, o yirmi beş ise yine bakın şuradaki Z kuralına bakın. Şu açıyla Şu açının eşitliğinden burası da yirmi beş derece olacak. O yirmi beş olduğuna göre arkadaşlar burası da yirmi beş açıortay çünkü. Yani şu açı toplamda elli derece. O elli ise arkadaşlar bu iki açının toplamı neydi? X ile ellinin toplamı yüz seksen olmalıydı. Dolayısıyla X'e ne kalacak arkadaşlar? yüz otuz derece kalacak. Gelelim diğer sorumuza. Burada e, bakın açıortay verilmiş. Şurayı da üçe bölecek şekilde e, doğru parçaları çizilmiş diyelim. Yukarısı X diyor. Buna göre nedir diye sorulmuş. Ben hemen şöyle yapayım arkadaşlar. Buralara A, A diyeceğim. Şuralara da B, B, B şeklinde açılarımı yazarsam ben. Burada şöyle düşünün. Şimdi burada yetmiş dokuz derece bize verilmiş. İç açıların toplamı şu E, A, B üçgeninde A artı iki B neye eşit olacaktır? Üçünün toplamı yüz seksen olduğuna göre yüz bire eşit olacaktır. Bunu hemen bir tarafa yazmış olalım. Ardından şuna gelelim. Burası iki A, burası üç B. O zaman iki A artı üç B neye eşit arkadaşlar? Bunun da yüz seksen olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunları birbirinden e, denklemi çözersek, yani şu şekilde eksi iki ile çarpıp topladığımda bakın buradan ne gelecek? Eksi B gelecek. Sol taraf, diğer taraf eksi iki yüz iki yapacağı için eksi yirmi iki yapar. Yani B eşittir yirmi iki çıkar. B yirmi iki ise yerine yazalım arkadaşlar şuraya. O zaman A kaç derece olacak? Şura kırk dört yapacak. yüz birden de kırk dördü çıkarırsak elli yedi kalır değil mi? A elli yedi ise arkadaşlar X açısı kaça eşittir? yüz on dört derece olur. Hemen diğer sayfaya geçtim. Burada bakın şunu çok karşımıza çıkacak, kullanacağız. Bakın burada bir tane Z kuralı var. Şu açıortay verilmişse eğer şuraya eşit biliyorsunuz. Şu açıyla o eşit. O yüzden burada ne oluşuyor arkadaşlar? İkizkenar üçgen oluşuyor. Bakın şurayla şura birbirine eşittir. Bize ne verilmişti? Burası on verilmişti zaten yan kenar. O zaman aşağısı da ne olacak? on olacak. Dolayısıyla aşağısı yani A B kenarımız on beş olduğu için yukarısı D C'de neye eşit olur toplamda? on beş eşit olur ki o isteniyor zaten. Geçtim diğer soruya. Burada yine açıortay görüyorsunuz verilmiş. Bu yan kenar sekiz. Evet. O zaman A D de sekiz olur mu? Olur. Sonrasında yine Z kuralını kullanalım. Bakın burada şuradaki açımızla şu açıyla şu açı birbirine ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. Yani bu da şöyle çizgiyle gösterebilirim. Peki o halde ne çıktı yine karşıma? Bakın ikizkenar üçgen çıktı. Yani şuradaki kenarla şuradaki kenar ne olmalı? Eşit olmalı. E, A, B üçgeninde bu E ile B taban açıları gibi. Dolayısıyla bura on üç olduğu için aşağısı da neye eşit olacak? on üç olacak. E, o zaman çevre ne olacak arkadaşlar? Hemen onun kısa kenarıyla uzun kenarını topladık. yirmi bir. E, iki katı da çevreye eşittir. Yani çevre kırk iki santimetre ya da birim olur.
Hemen diğer taraftan devam edelim. Burada yine e, önemli bir özellik diyelim. Bakın burada açıortaylar varsa eğer, bakın karşılıklı iki açının açıortayı çizildiğinde paralel kenarda şuralar birbirine eşit olur. Sebebi nedir diye hani soracak olursanız, mesela ben buraya A desem, buraya B deseydim, bakın burada ne oluşuyordu? İkizkenar üçgen oluşuyordu değil mi? Az önce söylediğim kuraldan, şu Z'den. İkizkenar. O yüzden burası da neye eşit olacak? A artı B olacak. E bura A artı B ise karşı kenarda A artı B'ye eşit olacak. Ve burada da yine Z kuralını kullanırsam, yani şu açıyla şu açı birbirine eşit. Dolayısıyla burası A artı B ise buranın da A artı B olması gerekir. E'ye kadar D E. Şöyle gösterelim. Dolayısıyla buranın da A artı B olabilmesi için D F ne olacak arkadaşlar? B'ye eşit olacak. Yani sözün kısası, bunları hemen siliyorum. Şurada gördüğünüz gibi şu iki parça ne olur? Birbirine eşit olur. Ne zaman? Şunlar paralel kenarsa ve şunlar, bakın yamukta da vardı bu. Paralel olan kenarların açıortaylarını çizdiğinizde e, ne oluyordu? Ortası doksan derece oluyordu. Sebebi hani A, A, B, B dediğinizde iki A, iki B yüz seksen. Dolayısıyla A artı B doksan gelecektir. Bunları hemen gelin şuraya uygulayalım. Burada demiş ki çevre kırk birim olduğuna göre demiş. Hemen tabii bu açıortay, o da açıortay. Burası doksan. doksanla gerçi işimiz yok. Burası bakın şu iki açı birbirine ne oluyor? Eşit oluyor Z kuralından. Şu açıyla da şu açıyla da şu açı birbirine eşit oluyor. Dolayısıyla burada da bir ikizkenar oluştu ve şunlar birbirine nedir demiştim? Eşit demiştim. Hemen kenarları yazacağım ben şimdi. Buralara A, A, A dersem, o halde şuraya iki A olduğu için yan kenar iki A, karşısı da iki A. Dolayısıyla çevre ne oldu arkadaşlar? üç A da üstte vardı. Yani on A tüm çevreye eşit olur değil mi? on A kaça eşitmiş? kırka. Dolayısıyla A buradan ne gelecek? dört gelecek. Bizden B C isteniyor. Yani iki A. iki A neye eşit olur arkadaşlar? sekize. Hemen diğer tarafa geçtik. Burada e, ne verilmiş bize bakalım. E F B C paralel tabii on altı verilmiş. Ondan sonra bizden B C kenarı kaç birimdir diye sorulmuş. Hemen şunu uzatırsak arkadaşlar, E F de B C'ye paraleldi zaten. Şunu şu şekilde uzatıyorum aşağıya doğru. Bakın yine yamuğu hatırlayın. Yamukta da aynı şeyi sürekli yapmıştık. Bunu uzattığımızda yine Z kuralından arkadaşlar şuranın doksan olduğunu söylemiştim. Ve bunlar neydi? Şurası muhteşem üçlü oluyordu değil mi? Yani bura on altı olduğu için şuralar sekizer birim olur. sekiz artı ikiden A D ve B C on birime eşit olur. Geldik diğer soruya. Burada da aynı şeyi yapalım. Burada ne verilmiş bakalım. Verilenler uygulanmış mı? on yedi verilmiş. altı, sekiz verilmiş. Hani bir gözünüzde nerede olsun? Hep söylüyorum. Yazılarda olsun ki eksik bir şey olmasın sorunun içerisinde.
Burada altı, sekiz, on üçgenimiz var gördüğünüz gibi. Burada doksan demiştik. E burada o zaman muhteşem üçlüyü kullanırsak buralar kaçar birim olacak? Beşer birim olacak. E toplam zaten şu K F diyeyim ben buna. K F zaten A B'ye eşittir. Yani on yedi olabilmesi için on yediden de beşi çıkarırsak x kaç birim gelecek? on iki birim gelecek. Hemen diğer tarafa geçtim. Burada neler verilmiş bakalım. A B C'de paralel kenarında B E'ye iki K dersek arkadaşlar, şuraya iki K dediğimizde B F üç K oluyormuş. Yani şu üç K'ya eşit. A B nedir diye sorulmuş bize. Ee, burada şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın orası doksan. O halde burası da doksan olur. Ee, şuraya geliyor olay. Şimdi bakın bunun alanını da alandan yola çıkalım. Mesela ben bunun bu kenarına iki A dersem eğer, tamam mı? Alan değişmeyecektir. Zaten paralel kenarın alanı aslında yükseklikle tabanın direkt çarpımıdır. Yani buradaki e, yükseklikle indiği kenar ters olan orantılı olacak. Yani bir yükseklik üç K, tabanına ben onun iki A dersem diğer taraftan şurası iki K ise burası da neye eşit olacaktır? üç A'ya eşit olacaktır. Yani bu iki A dediğimiz yer zaten kaça eşitti? ondu. O halde A değerimiz kaç olur arkadaşlar? beş olur. A B ise üç A'da neye eşit olur? on beş birim olur. Hemen diğer tarafa geçtik. Burada bakın şu açıortay. O zaman şunlar ikizkenarı yakaladık. Yine karşı taraf sekiz olduğu için burası da sekizdir. O sekiz olduğu için ikizkenardan E C de sekiz olur. Bize ne soruluyor peki? E F bölü B F soruluyor. Bakın E F bölü B F diyor ya da F B fark etmez. Şimdi burada dikkat edin. Üst kenar ne oldu? on iki oldu. O zaman aşağısı da on iki olacak. Şuradaki kelebeğe dikkatle bakın bakalım. Bu kelebekte bize oran soruluyor. Zaten kelebekte E F bölü B F direkt tabanlar sekiz ile on ikinin oranıdır. Yani cevabımız sekiz bölü on ikiden iki bölü üç gelecek. Daha sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.